Verilen cümlede hangi ses olayı yoktur? Aklına savruk halleri geldi. Bu düşünce onu üzüyordu. Hesabı bir gün soracaktı. Yükselmek tek hayaliydi. A. Ünlü düşmesi. Sevgili kardeşim, aklına kelimesinin kökü akıldır. Akıldan aklına olmuştur. I. Ünlüsü düşmüştür. Ayrıca savruk kelimesinin kökü savurmaktır. Savurmaktan savruk olmuştur. U. Ünlüsü düşmüştür. A şıkkı elendi. B. Ünsüz yumuşaması. Hesabı kelimesinin kökü hesaptır. P sesi B olmuştur, yumuşamıştır. B şıkkı elendi. C. Ünsüz benzeşmesi. Soracaktı kelimesini inceliyoruz. Kural neydi? Fıstıkı şahap harflerinden herhangi iki tanesi yan yana gelirse orada benzeşme olur. Bakın arkadaşlar, K ile T ne yapmış? Yan yana gelmiş. O zaman soracaktı kelimesinde vardır benzeşme, elendi. D. Ünsüz düşmesi. Yükselmek kelimesinin kökü yüksektir. Yüksekten yükselmek olmuştur. K ünsüzü düştü. D şıkkı elendi. Cevabımız E şıkkıdır. Görüşürüz kardeşim.